Merhaba arkadaşlar, Asil Oyuncu'da karşınızdayız. 3 kişiyiz gene Hunger Games oynuyoruz.
Hunger Games.
Şimdiden abone olmayı unutmayın.
Oğlum bak sistem seçin ha.
SG harita oylaması beyler.
Abi inşallah şey olur.
Beyler Breezy'den seçin. Ben ne olsam ücretsiz kitler. Ben alevli okçuyum. Biriniz de yamyam olsun. Biriniz de alevli okçu olsun.
Yok oğlum ben şeyi seçtim bile alevli okçuyu.
Tamam, yamyam ol oğlum. Onur neredesin?
Ben zenginim.
Zengin mi oldun? Tamam. Onur sen alevli okçu ol.
He.
Şu parkuru bitireyim ben. Elim alışmış.
Oğlum Prenses Land'ı seçin. Ortadakine.
Ben de orayı seçtim. Orası çok güzel.
Ha lan. Şu kumlu map değil miydi la
Çekilin lan nooblar.
Abi inşallah ezber olduğum map gelir biliyor musunuz?
o?
Çok iyiyim çünkü.
Şu kumlu map miydi la?
Beyler bitiriyorum parkuru beyler. Beyler rip.
Alo. Ha bitir.
Abi en sonda düştüm.
Ha. Arada bir lag oluyor bende var ya.
Var ya. Aynen çok kötü lag oluyor bir ara.
Ben de yok.
Şey oluyor lan.
Ben de yok.
Atladım ya.
Hile var ya.
Bak be. Atladım ya beni geriye atıyor.
Aynen böyle geride duruyor. Çok manyak.
Benim hiçbir şeyim yok vallahi.
Ben video atacağım lan bir anda. Pislikler. Düşünün o kadar iyi internet. Evet arkadaşlar, bu arada size şöyle bir söz vermek istiyorum bugün. Eğer 100 abone olursak canlı yayın hem de facecam'le olacak. Evet, facecam'le yapacağım.
Sen Skype'da bile facecam açmadın. Neyin kafasını yaşıyorsun lan?
Facecam alacağım oğlum. Onun için para biriktiriyorum. 15 liralık boktan bir şey alacağım.
Alo.
Efendim canım.
Dayı az önce internet gitti var ya.
Allah Allah.
Kıpırdamadım. Atılmadım.
Hadi beyler 2 1 başlıyor.
Kıpırdasaydım kesin atılıyordum.
Hadi neredeyiz?
Oo bismillah.
Oo. Beyler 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 beyler. Bir tane chest aldım, bir tane chest aldım.
Allah. Gelin lan gelin.
Oğlum şeye doğru kaçın, büyük gemiye doğru kaçın.
Büyük gemi, büyük gemi, büyük gemi, bu büyük gemi burada. Aa ismini gördüm, ismini gördüm, ismini gördüm.
Neredesin?
Gel arkada, arkada.
Alcatraz neredesin oğlum? Gel gel, koş koş, beni takip et. Gel.
Hoş. Gel lan buradan çıkar.
Gel oğlum. Nereden gidiyorsun?
Oğlum siz gidin, ben kendim team alacağım.
Hayır, kendine team alma yoksa seni öldürürüm. Oğlum bir tane herif var. Bende golden balta var, şimdiden söyleyeyim. Elmas balta var yani. Şu herifi bir öldürsem. 51 saniye var daha. Gel gel, biz burada bekleyelim.
Aa ben şu chest'i açacağım, bekle.
Oğlum ben odun yaptım şimdi de.
Abi ortada bir yerde buluşuruz.
Altta var.
Beyler bakın hani geminin direkt dağ var ya, ben orada wood koyuyorum.
Üstümde adam var, üstümde adam var.
Gördünüz mü? Ne lan?
Adam var.
Kim lan?
Bilmiyorum.
Hiç kimse benim üstümde olamaz. Ultra tayfa. Aa, BMW Soldier diye bir tane herif var.
Senin
Gördüm.
işte o.
Herifin şu anda tam dibindeyim. Öldüreceğim onu. Çabuk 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 çabuk, hadi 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 hadi. Beyler şunu alayım.
Bak, ölme bak. Gel lan bak.
Ultra tayfa. Herif aşağı düştü.
Bak. İnşallah.
Herifi boğuluyorum şu anda. Tamam, öldürdüm.
Öldü öldü.
Ben öldürdüm lan. Ultra tayfa neredesin?
Alıyor. Sen de alıyor.
Ben ağaca çıkıyorum. Oğlum iki tane team var. Şu anda onları okluyorum.
Evet gördüm onları. Karşıdalar. Bunun karşısındalar.
Oğlum biri beni okluyor şu anda çok.
Evet aşağı düştü.
Biri beni şu anda çok pis okluyor kuleden.
Öldü o öldü. Ölmedi mi?
Help me, help me now. Onur neredesin oğlum ya?
Abi siz bulun.
Ultra tayfa orası temiz, orası temiz.
Bak ben seni gördüm işte.
Oo, yukarıda adam.
Gel gel gel.
Sen git, sen git. Benim bobum yok.
Ne yok?
Okum yok, okum. Anlıyor musun? Beyler pek fazla koşmamaya dikkat edin. Biz o herifi alacağız şimdi. Gel.
Dur lan. Dur hadi gel.
Ne, demir zırhın mı var?
He?
Neredesin?
Lan dur. Al. Giderim.
Ne yapacaksın? At at.
Kılıcın var mı?
Pardon, sana geri attım, versene. Bir tane adam mı geliyor? At çabuk, at çabuk zırhı.
Attım attım.
Nerede?
Attım oğlum şuraya attım.
Al ya, boş ver. Oo, adamlara bak. Psikopat aşağı atladı.
Aa tepede adam var. Gördüm gördüm şurada bak. O havada vurdum.
Herif chest'i aldı. Hop, iki taneler. Abi öldürüyor beni.
Hayır aşağı düştüm. Ama öldüm.
Ben bir tane herifi öldürecektim. Kaçtı.
Tepede bak tepede.
Fark ettim. Geliyor. Herifler birbirine daldı. Questor öldürdü. Tepemizdeki herif öldürdü. Yanımızda. Sen misin lan?
Tayfa buldum sizi. Tayfa buldum.
Oğlum ya, ben de sana vurdum.
Herif nereye gitti?
Beyler sakın vurmayın.
Öldü öldü öldü.
Beni koruyun.
Öldürdün mü?
Aha.
Bir tane demir olan var mı? Kılıç yapalım.
Yok.
Sen bana bir demir atsana ya.
Ne oldu? Geçenki yaptığını hatırlıyorum ben senin.
Ben ne yaptım lan? Ne yaptım?
Tamam boş verin, girmeyin o konuya. Videodan sonra hepinize ben konuşacağım. Beyler bakın odun toplayalım, kendimize bir mekan yapalım. Nasıl fikir? Büyük ihtimalle izleyenler bunu hiç sevmeyecekler. Ama benim MCSG'de yaptığım en iyi taktik bu. Beyler ben havalı bir yere geldim. Burada chest falan var. Oo, burada bir mekan var. Abo.
Zehirli patates.
Oğlum neredesiniz ya?
Ben yanındayım lan, yakınındayım.
Ben tam en tepedeyim.
Tamam ben de orada aşağı iniyorum bak.
Oha beyler kolay buldum. Dur yer buldum acayip.
Oğlum hangisi bu?
Anan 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 öldüm ben öldüm.
Oğlum biri bana vuruyor lan.
Sen kim? Ya oğlum salak mısın ya? Lava mı atladın?
Oo, çok güzel item buldum.
Ya bakın yani konuşamıyorum, o kadar heyecanlıyım. Chest var la burada. Onur neden öldün be hacım?
Öldün mü lan?
Onur öldü.
Bak dedim.
Oğlum çok güzel.
Ben sana ne dedim? Bana ayrını at dedim değil mi?
Tamam sakin, no kavga, yes.
Aa, ayıp ya.
Yes. Aa, herif oç yazdı. Asıl sana oç derler.
Aga sen daha yeni bana ok sıktın mı?
Ne diyorsun oğlum ya?
Ben ne diyorum? Daha yeni bana ok sıktın mı?
No.
Beyler ortaya gelin bak.
Oo, bir tane herif var.
Ortaya gelin.
Oğlum ikili team var. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ölme, öldün.
Öldüm. Öldüm.
Kesin öldün.
Yes, öldüm.
Kedi seni öldürenleri buldum.
Dur lan dur. Taş kılıcımla öldüreceğim.
Kedi gel gidek gel.
Neredesin oğlum?
Lobiye dön lobiye.
Lobiye mi dön? Tamam. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hunger Games'in ilk bölümüydü. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öptüm diyeceğim, olmayacak.
Seni öldürenleri
Görüşürüz.